Kurban Bayramı'nı artık geri sayıyoruz. Arife çarşamba günü hazırlıklarımız sürüyor. İslami şartlara göre maddi durumu iyi olanlar için vacip olan ama İslam'ın beş şartından biri hac farizasının önemli aşamasını teşkil eden kurban ibadeti için bütün hazırlıklarını tamamlıyor Türkiye ve İslam dünyası. Malum paylaşmak demek, ihtiyacı olanlara kalpten bir yardım eli uzatmak da demek kurban. Bunun için en isabetli yer neresidir, kimdir diyenler, araştıranlar için şu anda stüdyomuzda değerli bir konuğumuz var. LÖSEV Marmara Koordinatörü Sayın Zuhal Ön. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, LÖSEV'i e, mutlaka e, pek çok izleyicimiz duydu. Fakat Kurban Bayramı arifesinde çağrınızın çok özel olduğunu biliyorum. Lösemili çocuklar için e, Kurban Bayramı'nın çok ayrı bir değeri, önemi olduğunu biliyorum. Sizden detaylarını dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Ee, çok güzel söylediniz. Ee, Kurban Bayramı paylaşmanın en üst seviyede hissedildiği bayramlardan bir tanesi. Ve e, tüm bağışçılarımız, tüm kurban kesen kişiler tam da gereği gibi bunun ihtiyacı olan kişilere ulaştırılabilmesiyle ilgili bir kaygı yaşarlar. Biz LÖSEV olarak yıllardır vekaleten kurban bağışı alan bir vakıfız ve aldığımız kurban bağışlarını birebir lösemili çocuklarımızın ailelerine ulaştırıyoruz. Çünkü biliyorsunuz lösemi bir kan hastalığı ve uzun süren bir hastalıktan söz ediyoruz.
Çok da meşakkatli bir tedavi süreci.
Bu hastalık çok çok. Ee, bu hastalıkla mücadele ederken doğru zamanda yeterince alınmış ilaçların yanında sağlıklı beslenmek çok önemli. Hijyen kurallarına uygun yaşayabilmek çok önemli. Moral değerler çok önemli ama et ve et ürünleriyle beslenmek de özellikle bir kan hastalığından söz ediyorsak çok çok önemli. LÖSEV olarak e, vekaleten aldığımız kurban bağışlarını e, bayramın ilk üç günü içinde dini vecibeler yerine getirerek kesimini gerçekleştiriyoruz. Bu kesimler sırasında bir noter görevlisi, bir din görevlisi, LÖSEV personeli, kesim yapacağımız e, et kombinasının e, veterineri veya yetkilileri de bulunuyorlar. E, isim okunarak gerçekleştirilen kurban kesiminden sonra biz bu kurbanların o anda dağıtılabilecek olanlarını dağıtıyoruz. Daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan aldığımızda icazetle bunları emanete veriyoruz. Ve bir yıl içinde lösemi teşhisi gören çocuklarımıza periyodik olarak e, dağıtılmak üzere e, et ve taze kesilmiş et ve et ürünü olarak alıyoruz. Şöyle ki
Yani siz e, emanet, bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği icazetle e, takip edilen bir prosedür.
icazetli yapıyoruz.
Bu çok önemli.
Kesinlikle.
E, evet, e, o gün içinde kurbanımız kesiliyor. Bağışçılar katılabiliyor mu bu kurban kesimi?
Şöyle yapıyoruz, biz e, internet sayfamızda kesim görüntülerini zaten yayınlıyoruz.
Paylaşın.
Hangi sayfa, ne, nerede, hangi saatte kesildiğine veya isminin okunurkenki videosunu da paylaşabiliyoruz daha sonra bağışçılarımızla.
Ve e, bunları emanete verdikten sonra da e, her ay veya ihtiyacı olan ailelerimize daha sık olmak üzere e, evlerine kadar bir e, soğuk zincir sistemiyle taze kesilmiş et olarak gönderiyoruz. Böylece aslında
Emanete verilmek ne demek? İyice bir e, netleştirirsek.
şöyle söyleyeyim, diyelim e, bayramın ilk üç günü içinde kesimlerimizi gerçekleştirdik ve diyelim ki on ton et alacağımız doğdu. Bunu yıl içinde o tam o kadarlık et alacağımızı yıl içinde yine e, taze kesilmiş et olarak gönderiyoruz. Mesela şöyle düşünün lütfen, on iki aya böldüğümüzü düşünün onu.
Evet.
on iki ay boyunca e, belirlediğimiz lösemili ailelerimize, ki bunlar yeni teşhis almışlar da olabilir. Hani Kurban Bayramı Eylül ayında ama diyelim Şubat ayında teşhis aldı ailemiz.
Evet. Onlara da ulaştırılıyor.
Onlara da göndermek üzere tüm Türkiye'de ailelerimize küçük birer kağıt gönderiyoruz. Sizin için hazırlanmış eti şuradan alabilirsiniz diye soğuk zincirle bir firma aracılığıyla oraya ulaştırıyoruz. Ya da ofislerimizin bulunduğu yerlerde ailelerimizi davet ederek bunu yapıyoruz ki kaldı ki geçtiğimiz hafta içinde İstanbul'da bulunan ailelerimizi ofisimize davet ederek çağırdık. Hatta biz bu dağıtımlar sırasında bağışçılarımızın da bizimle birlikte olmasını çok önemsiyoruz aslında. Böylece onlar da gözleriyle görebiliyorlar nereye dağıtıldığını. Sosyal medya aracılığıyla da bunu paylaşıyoruz. Büyük bir tırımız var bizim. Bu tırımızla tüm Türkiye'yi dolaşırken yine oralarda da o firmanın aracıyla gelen soğuk zincirle gelen etlerimizi yine o ildeki ailelerimize ulaştırıyoruz. Böylece hani hep e, Kurban Bayramı'nda kesiliyor etlerimiz ve ihtiyacı olana gidiyor mu dediğimizde evet, bir lösemili çocuğumuzun evine giriyor ve o annemizin aslında en sevdiği yardım türü olan e, yardımdır o. Çünkü o et mutfakta pişiyor ve lösemili çocuğumuz bu etten yiyor.
Yani can kurtarıyor, değil mi?
Doğru.
Hayat kurtarıcı buna.
Aslında her kurban lösemili çocuklara can diyoruz. <laughs>
Evet, evet. Çok önemli. Peki e, özellikle e, şimdiye kadar nasıl bu kampanyaya bağışlar e, ne miktarda oldu? Arzu ettiğiniz oranda gerçekleşti. Bu sene bunu arzu edenler ne yapabilirler? Nasıl?
Aslında bize ulaşmak çok kolay. E, tüm bankalardan LÖSEV bağış ekranlarından LÖSEV bağışlarını gerçekleştirebilir.
Tüm bankalardan.
Tüm bankalardan LÖSEV bağış ekranlarından bize yapabilirler. altı yüz elli T L olarak belirledik bir hisse bedelimizi.
Evet.
Bunun dışında ofislerimiz bayramın ilk üç günü dahil açık. Ee, internet aracılığıyla banka kullanan e, bütün bağışçılarımız kendi bankalarından internet aracılığıyla bağışlarını yapabilecekleri gibi w w w nokta losev nokta org nokta t r adresinden de bizim web sayfamıza girerek bağışlarını gerçekleştirebilirler. Kesildiğine dair S M S gidecek bağışçılarımıza bayramın ilk üç günü içinde. Onun için cep telefon numaralarının özellikle toplu mesajlara kapalı olmamasını ve e, bağış yaptıkları anda ilgililere, yetkililere tam ve düzgün olarak verilmesini çok önemsiyoruz. E, böylece bağışçıların video, videosunu da paylaşıyoruz.
Ayrıca videosunu da paylaşacaksınız.
E, dolayısıyla gönül e, ferahlığı içinde e, bağışçılarımız bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Evet. Şöyle bir tekrar edeyim. Tüm bankaların LÖSEV bağış ekranları var.
LÖSEV bağış ekranları.
Tüm bankalardan bunu yapabilecekler.
Hı hı.
Ayrıca bayramda da açıksınız.
Doğru.
LÖSEV ofislerine e, giderek bu olabiliyor. Ayrıca sizin e, lösev nokta org nokta tr internet adresinizde de yine bu internet adresi aracılığıyla da bağış yapılabiliyor.
İnternet. Doğru. Hı hı.
Şimdi Zuhal Hanım, e, geçtiğimiz e, yıllara dair e, bir iddialar vardı.
Hı hı.
E, LÖSEV'in özellikle bu işte kurban kesimi, bağışlar konusunda. Gerçi onlar konusunda çok anlattınız, pek çok e, bilgi de verdiniz. Bunun altyapısı olmadığını ortaya koydunuz ama bir kez daha bağışlayacaklar için hani lösemili bir çocuğa elinizi uzatıp e, ona can olacak kurbanı e, bağışlarken kimsenin aklına bir soru işareti kalmasın.
Hı hı.
O iddialar konusunda ne söylersiniz?
Aslında şöyle söyleyebilirim. Bu iki bin dokuz yılında yaşadığımız bir olaydı. Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi bütün basın yayın organlarında bağışçılarımızla paylaştık.
Evet.
E, halen aslında e, o dönemdeki e, davalarla ilgili henüz bir gelişme olmamakla birlikte ve bütün e, sorunlar giderilmiş olmakla birlikte biz ve bizimle birlikte iki üç vakıf daha e, kesilmediği şeklinde bir şey yapılmıştı ama bizim noter kayıtlarımız, din görevlilerimizin hepsi bize e, bu konuyla ilgili gerekli belgeleri vermişlerdi. Biz bağışçılarımıza bunun hepsini anlattık ve aslında yer kesildiği konusu, ulaştığı konusunda.
Kesildiği, dini vecibelere uygun kesildiği, yerlerine intikal ettiği ulaştı. Evet.
Tabii. Hatta e, bununla ilgili aslında şöyle güzel bir örneği de paylaşabilirim. E, bu yaklaşık e, bir ay önce kadar Türkiye İtibar Atölyesi tarafından LÖSEV, e, Türkiye'nin en itibarlı on e, kuruluşu arasında yer aldı. Bu aslında bizim için çok önemli bir çalışma ki e, bu firmaların arasında Türkiye'de şu anda e, belki ilk ellide olan firmalar var ve bunun içinde bir de LÖSEV var. Bu bizim için çok önemli bir şey. E, aslında e, hep yaptıklarımızı anlatabilmenin gururunu yaşayan bir vakıfız. E, bu sanıyorum buradan kaynaklanıyor. E, binlerce gönüllümüzle, bağışçımızla ve vakfımıza kayıtlı on sekiz bine yakın ailemizle kocaman bir ailenin parçası olarak bu gururu yaşamanın da çok güzel olduğunu ifade etmeliyim.
Evet, en itibarlı on vakıf arasında çok önemli bir nottu verdiğiniz. On sekiz bine yakın aile diyorsunuz.
Doğru.
on sekiz bin çocuğumuzdan mı bahsediyoruz şu anda?
Tabii ki, tabii ki.
Onlara ulaşacak değil mi? Son bir mesajınızı da alalım kurban.
Onlara ulaşacak. Aslında şöyle söyleyeyim, başta da söylediğim gibi aslında ibadet etmek çok güzel. Bu ibadeti yerine getirirken gönül ferahıyla yapabilmek çok güzel ve yaptığınız ibadetin tam yerine ulaştığını bilmek de çok güzel. Biz LÖSEV olarak e, lösemi tedavisi gören çocuklarımıza ulaşabileceğini söylediğimiz bu kurban bağışları ile ilgili tüm bağışçılarımızın e, ister web sayfamıza girerek, ister ofislerimizi ziyaret ederek e, bizimle birlikte olmasını istiyoruz. Çünkü bu yılki sloganımız da çok güzel. Her kurban lösemili çocuklara can diyoruz. E, dolayısıyla biz bağışçılarımızı, gönüllülerimizi e, hepsini en azından bir kere bile olsa e, LÖSEV'in web sayfasına girmeye veya LÖSEV'i sosyal medyada takip etmeye davet ediyoruz.
Çünkü dediğim gibi biraz evvel hep yaptıklarımızı anlatıyoruz. Ankara'daki hastanemizin de bu yıl geçtiğimiz bir hafta içinde on beşinci kuruluş yıl dönümünü yaşadık.
Evet.
Orada yüzlerce çocuğu, tüm Türkiye'de de binlerce çocuğu hayata bağlayan bir vakıfız.
LÖSEV Marmara Koordinatörü Sayın Zuhal Ön, çok teşekkürler. Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evlatlarımız yaşasın, hastalıklara karşı kuvvetle mücadele versin diye çalışan bir vakıf. E, çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kurban bağışlarınız için önemli bir adres olacaktır. Biz e, burada son noktayı koyalım.